Orada olduğunu biliyorum ben. Ana! Pompalıyla gelmiş.
Hadi be. Mermi nasıl doluyordu ama var ya.
Şeyinden vurdu. Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Sina.
Ben Mert.
Bugün sizlerle birlikte CS 1.6 oynayacağız arkadaşlar. Hemen girelim. Lan oyun. Buradan yeni oyun diyelim. Asult'tan açalım hemen. Tamam diyelim. Arkadaşlar haberiniz olsun. Size linki vereceğiz ama anlamayabilirsiniz. Yani bilen birisi yapabilir. Yani bilmeyen pek yapamayabilir. Şöyle baktığımızda CSGO menüsü, Counter Strike'a giriyorum ben. Sen de
Ben Counter Strike mi olacaksın?
aynen.
Biz de terör artık.
Sen de şey ol. Terörist ol.
Tamam, karşılıklı savaşıyor.
Bayağı sesli oldu ama olsun ya. İyi yine de. Şimdi geldi mi sen?
Dost karakter. Geldim. Şimdi botları atsan istersen.
Bot atalım mı sence?
İlk önce biz bir kendimiz savaşalım, ondan sonra belki atmak istersek atarız.
Aynen. Şey olursa bot da atarız. Hadi bakalım, tamam gidelim.
Bari silah alaydım ben be.
Ben de almadım ya.
Hah, iyi.
Boş ver. Alma. Ha, Deagle almışım. Almadım diyor çakal.
Daha yeni aldım.
Arkadaşlar haberiniz olsun. Bak bana bakma Mert.
Ah be gülüm.
Fight. Ben alırım böyle.
Tamam.
Arkadaşlar haberiniz olsun. Oyun beklediğiniz gibi böyle 1 GB 2 GB değil. Sadece 200 MB arkadaşlar.
Peki nereden çıkarttığımı baktın mı hiç megabaytına?
Ne? Baktım.
Kaç? 500.
200 MB. Ne? Ne 500?
Nereden çıkarttığım sürümünü.
Ha, onu bilmiyorum arkadaşlar.
500 megabayt falan.
Hoho, headshot çaktık. Arkadaşlar yorumlara yazarsanız bir 10-15 tane yorum birikirse şey diye, nasıl yapılacağını anlatın diye anlatırız arkadaşlar. Sıkıntı olmaz yani. Kısa iş zaten, çok uzun bir şey yok. Linkini vereceğiz dediğimiz gibi minecraftpindir.com'dan ulaşabilirsiniz linke. Zaten biz de vereceğiz linkini. Hadi bakalım neredesin Mert? Gördüm. Tepede ne işin var ya? O benim mermim sanırsın.
Yani
Aa! Aa, öldürmeme çok az kalmış. Benim 91 canım var. Senin kaç var?
62.
Haha. Biraz vurdum arkadaşlar. Mert'in canı neredeyse bitecek.
26.
Oğlum ben bu nasıl yüksek oynuyorum ya.
Ya.
O değil de ping yüksek.
Abimiz oynuyor.
Ping bile koymuşlar ya.
Ping koymuşlar mı? FPS gözüküyor sadece diye biliyorum. Sağ üstte 32 FPS, 26 FPS.
Yok o saatte. Rahmetli olduğun zaman görürsün.
<laughs>
Bu biraz zor tabii.
Gerçekten de eğlenceli arkadaşlar. Arkadaşlarınızla birlikte oynayabileceğiniz çok güzel, çok eğlenceli. Aynı bilgisayar oyunuyla birebir. Birebir yani hiçbir farkı yok. Orada olduğunu biliyorum ben. Ana! Pompalıyla gelmiş.
Hadi be! Mermi nasıl doluyordu ama var ya.
Şeyinden vurdum. Mert'i şeyinden vurdum.
Nasıl?
Şimdi alalım algı. Fullleyelim her şeyimizi. Arkadaşlar bazen böyle hata veriyor. Bomba aldığımızda.
Nasıl bir şey ya?
Neredesin ya? Ha, gördüm. Şuradan böyle yollayamayız oradan ya. Zor iş. Aha. Böyle yolladık mı geç. Aa, bana geliyor.
Allah!
<laughs> Bana geldi. İnanılmaz bir şey ya.
Hadi be.
Lan sesi yolladık da önümüzü göremiyoruz. Uzatma. Arkadaşlar bu buradan yaklaştırabiliyoruz. 15 canım kaldı. Öldün mü?
<laughs> Yere düşerek.
Cidden öldüm. Nasıl öldün? Ben vurmadım ki sana. Hoho.
Oğlum bu biraz zor ama o değil de en büyük efsane oyun gelse ne güzel olacak.
Sürpriz geliyor. Ne? CSGO mu?
Hayır. Assassin's Creed.
Assassin's Creed'i bekliyoruz arkadaşlar. Gelirse cidden çok iyi olur. Yani mükemmel olur ya. Burada ne oldu böyle? Lan çıksana. Bilmiyorum. Geldi ya adam. Neredesin gülüm?
Asıl sen neredesin? Al işte ya, git bir şey yapmış.
Sessiz sessiz etrafta dolaşıyor.
Neredesin bebeğim?
Oha gördüm seni.
Aa, ben de gördüm.
Oğlum var ya öldüreceğim seni. Kaçarın yok. Hareket etme lan bir kere.
Sana ne lan? Dürbünlemeyi nasıl yapıyorduk lan?
Hadi hadi hadi.
Dürbünleme.
Şuradan bak.
Değil mi? Ay.
Şöyle. Aa!
Kaç? Can.
Arkadaşlar.
Gel bak madem AWP istiyorsun gel AWP indi ya.
Çok yaklaştım da olmadı.
Kaç canın?
Of, fena vurdum da seni. Şöyle göstereyim. Bu canım var. <laughs>
Al işte ya, bir kere bile alamadım.
9 canlıyım ben. 9.
He, şimdi bir şey derken.
Arkadaşlar dediğim gibi tekrardan hatırlatıyorum. Siz bize deyin yeterli, demeniz yeterli.
Ya ben bile alamıyorum.
Biz 10-15 tane yorum gelirse böyle.
Tamam gel gel sen yine aynı yere gel, ben yukarı çıkıyorum.
Tamam hadi ben biraz farklı yerlere gidiyorum ama. Yorum olsun görürsen peki.
Bak kardeşim o sağ tarafa gidersen seni gebertirim.
Sürpriz olacak bu sana biraz. Hey. Hadi git git, eğilerek gireceksin.
Al işte ya.
Ya ne bakıyorsun ki? Sen niye bakıyorsun, niye?
Al işte ya.
Hadi.
Oradan yalnız mermi gelmiyor biliyor musun?
Bana ne? Hey. Biraz kastı lan.
E kalsın.
Oo, bayağı kastı.
Neredeymişsin?
Ben seni görebilsem. Cam ya kafana. Arkadaşlar bayağı kastı. Ben buradan kaçıyorum.
Atma o zaman sis bombası.
Aa, çok yaklaşmıştım arkadaşlar. Vurdum galiba.
Hayır.
Mermi, mermi kaç. Mermi.
Al işte. Canım yok.
Ne yaptın ki sen?
Düştü.
Neredesin ki göremiyorum. He, oradasın. Arkadaşlar kontroller biraz zor.
Al işte ya.
Ama ona rağmen headshot çaktım. Oradan tekliyle headshot çaktım. Cidden çok iyiydi bu ya.
Ama sıkıcı biraz ya. Harbi diyorum.
Arkadaşlar böyle arkadaşlarınızla oynayınca böyle birkaç kişi toplanınca cidden çok güzel oluyor. Cidden çok güzel oluyor yani şaka maka. Böyle farklı silahları da deneyelim. Bu CSGO menüsü zaten apayrı bir şey. O çok güzel olmuş. Bak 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 Mert'e bak.
Mert tabi bu kadar ölünce sıkıcı olması normal Mert'e.
Ne yapayım oğlum ya?
Birer tane bot atalım.
Yok ya, çıkalım çıkarız şimdi.
Son elimiz arkadaşlar. Birer tane bot attık ikimize de. 2'ye 2 vs şu an. Lan!
Al işte ya.
Bot seni indirdi he. Helal olsun be bota. Diğer bot nerede acaba? Arkadaşlar teröristlere hiçbir şey bırakmayacağız biz. Biz en babasıyız. Lan hay ben senin ya. Bota bak, dümdüz duruyor. Nasıl bir bottur ya?
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir başka bölümde, bir başka oyunda tekrardan görüşmek üzere. Tekrardan hatırlatıyoruz arkadaşlar, açıklama bölümünden linki bulabilirsiniz. Tamamen Türkçedir oyun. Bot menü vesaire her şey vardır arkadaşlar. Arkadaşlarınızla birlikte çok güzel oynayabileceğiniz bir oyun ve sadece 230 MB mı ne? Çok az yer kapsıyor. Evet arkadaşlar, hepinize hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
İyi seyirler arkadaşlar.